İki değişkenli limitlerde epsilon delta örnek soru 2. Bu videomuzda iki değişkenli limitlerde epsilon delta ile limitin varlığını ispatlamaya bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Limit x y 0 0'a giderken x küp bölü x kare artı y kare eşittir 0 olduğunu limitin epsilon delta tanımını kullanarak ispatlayınız. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda ilk olarak deltayı epsilon türünden bulmayı hedefleyeceğiz. Türünden bulmalıyız. İlk hedefimiz bu. Bu ispat değil ama ispat öncesi yapılması gereken bir işlem olarak düşünülmelidir. Buradaki sonuçtan, sonuç demeyelim, buradaki fonksiyondan buradaki sonucumuzu mutlak değer içinde çıkartarak başlıyoruz. X küp bölü x kare artı y kare eksi 0. Bunun karşısında önce delta'dan küçük bir ifade, bir eşitsizlik elde etmeye çalışacağız. Bunun deltalı bir şeyden küçük olmasını elde etmeye çalışacağız. Sonra o deltalı şeyi epsilon'a eşitleyerek delta'nın epsilon türünden ne olması gerektiğini, aslında bu ifade epsilon'dan küçük olmalıdır. Önce deltalı olarak bir eşitsizlik elde edip delta'nın epsilon türünden bulunabileceğini göstermeye çalışıyoruz zaten. Buradaki delta ile ilgili bilgimiz ise 0, x eksi buradaki sıfırın karesi artı y eksi buradaki sıfırın karesi küçüktür delta. Yani delta ile ilgili bilgimiz de x kare artı y kare delta. Şimdi buradan bir başlayalım. Sıfırı çıkarttığımız için mutlak değer içinde x küp bölü x kare artı y kareyi elde ettik. Şimdiye kadar bütün örneklerimizde olan hikaye burada da var. X kare bölü x kare artı y kare. Şunu x çarpı x kare diye ayırırsak küçük eşit 1'dir. Buradaki fxy fonksiyonunun tanım kümesinde. Bu fonksiyonun tanım kümesinde 0, 0 bulunmaz. Bu küçük eşit 1'dir. Fxy'nin x küp bölü x kare artı y karenin tanım kümesinde. Burada da şimdi bunu mutlak değer x çarpı mutlak değer x kare bölü x kare artı y kare diye ayıralım. İki tane şey çarpım değeri durumunda ise mutlak değer içinde ikisini de mutlak değer içinde çarpım olarak ayırabiliriz. Buranın sonucunun kesinlikle 1'e eşit ve küçük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki bu ifade küçük ve eşit olmak zorundadır mutlak değer x'ten. Burasının sonucu 1 çıkarsa burası mutlak değer x'e eşittir. Burasının sonucu 1'den küçük çıkarsa mutlak değer x'ten daha küçük bir değerdir. O yüzden buranın toplamı mutlak değer x'e eşit ve küçüktür. Şimdi bu mutlak değer x'e buraya geldikten sonra buna dönüp bakacağız. Mutlak değer x ile bunun arasında bir ilişki kurulabilir. Deltalı bir şeyden küçük olarak yazmaya çalışacağız.
Şöyle gidelim. Karekök içinde x kare. Burada x bulunduğu için x ayırdım. Karekök içinde x kare artı y kareden kesinlikle küçüktür. Tartışma götürmez bir ilişkidir bu. Bu da delta'dan küçük. Buradan gördüğümüz üzere. Sonuca gelecek olursak karekök x kare delta'dan küçük. Küçük delta. Bir karekökün içinden kare ile karekök götürürsek içindeki harfli ifadeyi mutlak değer içine çıkartmalıyız. Mutlak değer x küçük delta. Demek ki buradaki mutlak değer x'imiz delta'dan küçük. Burada bizim hedefimiz epsilon elde etmek. Demek ki delta eşittir epsilon olmalı. Şimdi ispat başlıyor. Burası ispat öncesi delta'yı epsilon türünden bulma işlemiydi. İspat biraz sözel ifade de içerecek. Herhangi bir epsilon büyük 0 için delta epsilon seçilirse fxy'nin tanım kümesine ait xy noktaları için 0 şu kısım buraya geliyor şimdi. X kare artı y kare küçük delta ve buradan elde ettiğimiz şu kısmı da yazmak faydalıdır. Mutlak değer x küçük delta iken şimdi şuradan karşısında epsilon olma işlemini burada da göstereceğiz. Başlıyoruz şu kısımdan. Asıl ispat burasıdır zaten. Şurayı yapmasanız bile delta'nın epsilon olduğunu nasıl gördün diye sorarsa gördüm dersiniz. X küp bölü x kare artı y kare eksi 0 eşittir. Buradaki işlemsel süreç aynı. X küp bölü x kare artı y kare. Mutlak değer x çarpı mutlak değer x kare bölü x kare artı y kare. Burasının sonucu küçük eşit 1 olduğundan dolayı küçük eşit burası mutlak değer x. Mutlak değer x de delta'dan küçük olduğu için küçük delta. Delta'yı da epsilon seçtiğimiz için ulaştık. Yani şu ifade epsilondan küçük. Biz delta'yı epsilon seçersek ve delta hakkında bu bilgiyi biliyorken bunun sonucunun epsilondan küçük olduğu sonucuna ulaşabiliyoruz.
Bunu göstermek çok değişkenli fonksiyonlar, iki değişkenli fonksiyonlarda limitin varlığını ispatlamak için gerekli sonuçsal kısımdır diyelim. Küçüktür epsilon. Biz bu bilgiler ışığında bunun epsilondan küçük olduğunu işte bu şekilde adım adım göstermiş olduk. İspatın içinde de bu kısım bulunacak. Bunu gösterdikten sonra yani limit x y 0 0'a giderken x küp bölü x kare artı y kare eşittir 0'dır denilir. Bu şekilde bu örneğimizi de burada noktalıyoruz.